Bizlerle birlikte Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir olacak. Sayın Demir, hoş geldiniz yayına. Merhabalar.
Hoş bulduk, iyi yayınlar dilerim.
Sağ olunuz. Ee, hem Avrupa'yı hem Amerika'yı e, konuşacağız. Ee, en son tarım dışı istihdam verisinde Nilüfer Hanım bırakmıştı. İsterseniz oradan devam edelim. Cuma günü gözler küresel piyasalar için tarım dışı istihdam verisinde olacak. Nasıl bir beklentiniz var? Piyasa fiyatlamalarında etkili olacak mıdır?
Şimdi e, tarım dışı istihdam verilerinde e, beklentilerin biraz daha aşağısında bir e, rakam gelmesini bekliyoruz. Tabii ki e, bu son gelişmeler, işte e, resesyon, ekonominin küçülmesi, e, Rusya-Ukrayna gerilimi, enflasyon baskıları e, tarım dışı istihdamda da bir negatif baskı oluşturmaya başladı. Dolayısıyla e, çok e, tatlı bir e, resim çıkmayacak ortaya gözüken o ki. Ama tabii ki eskiden biliyorsunuz bu tarım dışı istihdam verileri çok önemseniyordu. E, faiz artırımlarında ya da e, gevşek para politikasının devam ettirilmesinde. E, ama önümüzde çok daha farklı parametreler var artık. E, istihdamdan ziyade daha çok e, enflasyona yoğunlaşıyor hali hazırda Batı Merkez Bankaları. Dolayısıyla e, çok hani enflasyon baskısıyla birlikte faizlerin artmasının önüne geçemeyecektir. Bu e, rakamlar olumsuz gelse bile. Ha, diğer taraftan ne yapacaktır? Tabii ki e, menkul kıymetler e, piyasalarında hisse senetleri üzerinde bir baskı oluşturacaktır. Ama diğer taraftan da baktığımızda hisse senetlerinde güzel bir satış gördük. yüzde yirmi civarı bir satış gördük e, çıktığı tepe noktalardan. Dolayısıyla hani buradan yüzde on, on beş maksimum daha fazla bir satış görürüz ama yavaş yavaş e, toparlanacağını bekliyoruz açıkçası piyasaların. Çünkü enflasyonun e, rakamsal olarak e, piyasalarda endeksleri yukarı yönlü e, baskılaması da söz konusu olacaktır.
Bu hafta Euro bölgesinde enflasyon verileri gelmişti. Ee, hep yüksek seviyelerde, zirve seviyelerde gördük. Aslında geçen haftanın ikinci yarısından itibaren piyasalarda biraz yeşil bir tablo vardı. Hafta başında da o yeşil tablo devam edecek mi derken yavaş yavaş Almanya'da, Euro bölgesinde, Fransa'da enflasyonun gelmesiyle biraz daha yataylaştı. Biraz temkinli bir havaya küresel piyasalar büründü. Bu temkinli hava devam edecek mi peki?
E, tabii ki devam edecek. Şimdi daha önce de paylaşmıştık. Avrupa hali hazırda enflasyonun ne kadar sıkıntılı bir durumda olduğunun farkında değil ya da e, maalesef e, o rolü oynuyor. E, hani aman e, çok ciddi bir sorun yok, bunlar geçicidir vesaire gibi. Hali hazırda hala eksi bir enflasyon, eksi bir e, faiz oranından bahsediyoruz. E, bunun artması gerekir demiştik. Bir an önce artırmaları gerekir diye e, hani görüş belirtmiştik. E, diğer taraftan baktığınızda şimdi elli baz puan konuşuluyor değil mi? Yani artıya geçmekten ziyade kaç tane elli baz puan artışı olacağı. Ki e, duruma göre bunlar elli, yetmiş beş olur, yüzde bir olur. Çünkü e, hani acil durumlar acil çözümler e, gerektirir. E, Biraz geç kaldılar diğer merkez bankalarına nazaran. Dolayısıyla hızlı bir şekilde faiz yukarıya alıp enflasyonu kontrol altına almaya çalışacaklardır. Ama e, burada en büyük e, kaygısı Avrupa Merkez Bankası'nın P I X dediğim işte Portekiz, İrlanda, e, Yunanistan ve İspanya'nın ekonomilerinin bundan çok olumsuz etkilenmesinden e, dolayı bir çekince var. E, yani tekrar bu e, hatırlarsanız iki bin on iki e, civarında bir sıkıntı yaşamıştık bu Avrupa ülkeleriyle ilgili, çevredeki Avrupa ülkeleriyle ilgili. E, bütün Avrupa Birliği ekonomisini, Euro'yu vesaire ciddi tehdit etmişti. Bir şekilde üzerinden gelmişlerdi. Bu kabusa tekrar uyanmak istemiyorlar. Ama şimdi hani ne şiş yansın ne kebap diye bir taraftan faiz artırmayayım ama enflasyon da düşmesin diye bir beklentide olmak çok çok hani iyi niyetle e, garip sonuçlar beklemek olur. Dolayısıyla hızlı bir şekilde artıracaklardır e, faizleri, e, getiriler yukarıya gelecektir. Henüz piyasanın bunu tam fiyatladığını düşünmüyoruz biz. E, ne kadar hızlı, ne kadar e, sıkı bir para politikasına gireceğinin çok iyi fiyatlandığını düşünmüyoruz. Ee, çok düşük maliyetlerle fonlama var biliyorsunuz, Euro tarafında özellikle. İşte gerek ev kredileri olsun, gerek normal bankadan aldığınız krediler olsun. Böyle bir faiz ortamında bu kadar düşük e, faiz oranıyla kredi sağlanması herhangi bir kuruma, şahsa vesaire arbitraj e, imkanı sağlar. Arbitraj dediğimizde havadan para yapmak resmen. Siz gidip e, güzelce bankadan e, ucuza kredi çekersiniz, ev alırsınız. yüzde iki ile diyelim kredi çektiniz, ev aldınız, e, bir ne bileyim bir iş yeri aldınız, bir, bir yatırım yaptınız. yüzde sekizlik onluk enflasyonla bir sene sonra bunun değeri yüzde sekiz on artacaktır. E size bunun maliyeti yüzde iki. E bu tekrar fiyatları yukarıya çekecektir, yukarıya doğru baskılayacaktır. O zaman enflasyondan tekrar kurtulmanız da imkansız olur. Yani bırakın ev yatırımını vesaire, aklınıza ne gelirse yüzde sekizlik enflasyonda, onluk enflasyonda ne satın alsanız bu sene, bir sene sonra yüzde sekiz on yukarıda olacağını iyi kötü biliyorsunuz. Enflasyon beklentisi de faiz oranları yukarıya gitmedikçe aşağıya gelmeyeceği için e, çok ciddi sıkıntı oluşturuyor Merkez Bankası için. Şimdi Merkez Bankası şunun tercihini yapmak durumunda. Ya bu e, acı reçeteyi tamam işte e, bu İspanya'sı, İrlanda'sı, diğer işte e, ülkeleri hafif sıkıntıya soksak da biz bu acı reçeteyi uygulayacak mıyız? Yoksa işte o ülkeleri geçici olarak rahatlatmak için bütün Avrupa Birliği'ni sıkıntıya sokacak mıyız diye. Bunun cevabı da açık. Yani iki üç ülke ekonomisi kötüye gitmesin diye bütün ülkelerin ekonomilerini riske sokmanın anlamı yok. Dolayısıyla hızlı bir şekilde faiz artışı olacak. Ha, bunu erken paylaşırlar, geç paylaşırlar. Şu an mesela yavaş yavaş paylaşmaya başladılar farkındaysanız. Ama ne kadar geç paylaşırsanız o kadar ciddi şok oluşacaktır piyasada.
E, dolayısıyla bekleyeceğiz, göreceğiz ama e, sert bir şekilde yukarı yönlü hareket devam edecek gibi duruyor. Enflasyon da e, bu belli e, baskılar e, ortadan kalkmadan, belli sebepler ortadan kalkmadan nedir bunlar? İşte emtia fiyatlarının artması değil mi? Bir arz talep tarafında sıkıntı var. E, Rusya-Ukrayna e, geriliminden dolayı. Bu iki günde çözülecek, iki ayda çözülecek bir e, mevzu gibi durmuyor. E, diğer taraftan da e, tedarik zincirinde ciddi sıkıntılar var. Kaldı ki e, Çin tarafında her, her ne kadar açılma olsa da Hong Kong tarafında hala kapanmalar devam ediyor. Dolayısıyla bu baskılar e, bir süre daha devam edecek gibi duruyor. Enflasyonun ateşi onun için düşmeyecek gibi duruyor. Bizim beklentimiz e, iki haneli rakamlara e, önümüzdeki aylarda ulaşmamış, ulaşmamız yönünde enflasyon tarafında Avrupa'da.
Hazır Avrupa demişken bugün Avrupa Merkez Bankası Yönetim Konseyi üyesi Robert Holzmann'ın bir açıklaması vardı. Temmuz ayında elli baz puanlık bir faiz artışı olabileceğine yönelikti. Pariteye baktığımızda geçen hafta bir sıfır dörtleri görürken bu hafta bir sıfır yedinin üzerinde tutunmaya çalışıyor. Euro'nun burada peki akıbeti nasıl olacak?
Şimdi e, Euro'nun e, bizim gözümüzdeki değeri bir on bir yirmi arasında. Şu e, koşulu sağlamakla birlikte, yani e, gözlerini gerçeğe kapayıp e, ekonomi biraz daha iyi gitsin, ben ekonomiyi destekleyeyim, işte likidite piyasada devam etsin diye faiz artırımını ertelemediği sürece. E, Batı tarafına baktığımızda Amerika, İngiltere e, ve Avrupa, bunların hepsi cayır cayır para bastılar. E, özellikle son iki yılda çok ciddi e, yeni para basıldı. Piyasaya likidite girdi. E, Merkez Bankası bilançoları şişti. Trilyonlarca dolar, trilyonlarca euro e, meblağlardan bahsediyoruz. Şimdi bunu piyasadan çekmeye başlayacaklar. E, piyasadan çekmeye başladılar, e, bitirecekler ve bunun üzerinde bir faiz artırımı gelecek. E, her zaman dediğimiz gibi şu an çok ciddi bir enflasyon sıkıntısı var. Bu elli baz puan değil, yani yarın bir gün biri çıkıp yetmiş beş baz puan da diyebilir. Çünkü şu an Avrupa, Amerika ve İngiltere'nin gerisinde kaldı. Bu e, işte faiz eğrisinde önümüzdeki yıllarda işte bonoların getirilerinde vesaire çok gerisinde kaldı. Dolayısıyla geride kaldığı için biraz daha hızlı koşması lazım. Niye? E, işte Amerika'da mesela faiz artırımına daha erken başladık değil mi? İngiltere'de daha erken başladık. E şimdi enflasyonları karşılaştıralım. E, yani kabaca hepsi yüzde sekiz, yüzde dokuz diyebiliriz değil mi? Hepsinin enflasyon oranı aynı olmasına rağmen Avrupa tarafında çok daha negatif bir reel getiri var. Yani enflasyon e, faizle, Merkez Bankası faizle karşılaştırıldığında çok daha negatif. Şimdi tabii ki bu oranlar hani bizim ülkemizden baktığımızda çok yüksek görülmeyebilir. yüzde sekiz, yüzde dokuz neticede tek haneli rakamlar. Ama e, enflasyon hakikaten böyle çok e, Covid gibi hızlı bir şekilde yayılıp e, kolay kolay kontrol altına alınamıyor. Yani ne kadar erken kontrol altına almaya çalışırsanız, başlarsanız o kadar hızlı kontrol edebiliyorsunuz. E, onun için e, Avrupa tarafı bunda geç kalıyor. Geç kalmasıyla birlikte geçmişte bunu İngiltere'de de denedi. Enflas, e, enflasyon e, ve işte kur e, Kurda değer kaybının, pound değer kaybının önüne geçmeye çalıştı ama bir taraftan da faizleri düşük tutmaya çalıştı. yüzde dört e, civarında tek seferde faiz artırdığı oldu. Dolayısıyla hani yüzde yarım çok ciddi, çok yüksek bir faiz artışı değil. Çok çok hani e, sıfırın üzerine geçeceksiniz. Ama e, daha yüksek olur mu? Daha da yüksek olur. E, ne yapması lazım? Diğer merkez bankalarından daha hızlı koşması lazım. O da piyasaya tabii ki şoklar getirecektir. Ama en büyük sıkıntısı zaten Avrupa Merkez Bankası'nın aynen Avrupa Birliği'nde olduğu gibi çok hantal bir yapıda olması ve maalesef bu kararları çok hızlı alamaması. Yani gereğinden fazla e, iç politika var diyelim e, karar mekanizmasında.
Biraz ons altına bakalım. Ee, Avrupa borsaları ve Euro'ya baktık. Ee, ons altın için peki belirleyici faktörler neler olacak? Şöyle bir masadaki şeylere baktığımızda savaş devam ediyor. Ee, ki piyasaları konuşurken temas ediyoruz. Yine keza yüksek enflasyon sürüyor. Siz ifade ettiniz tek hane ama Avrupa için, Amerika için çok yüksek seviyeler. E, bu kadar problem varken ciddi anlamda baskılandığını da görüyoruz. bin sekiz yüz otuz, bin sekiz yüz yirmi dokuz dar bant aralıkları söz konusu. Bugün de öyle devam ediyor. Burada peki kısa vadede kriterlerde değişiklik olacak mı? Belirleyici faktörlerde değişiklik olacak mı?
Şimdi ons, ons altın tarafında e, arz talep e, dengesine bir bakmak lazım. Yani ne belirliyor? Neden fiyat yukarı gidiyor ya da gitmiyor? E, genel piyasaya baktığınızda, pozisyonlara baktığınızda özellikle vadeli kontratlarda ve e, işte C F D'lerde bu fiyatı takip eden ya da diğer ürünlerde genelde yukarı yönlü çok ciddi bir long pozisyonlanması görüyoruz. Yani siz e, hangi üründe olursa olsun, yani kıymetinin ne olduğu çok önemli değil. Yeterince yatırımcı bu alanlarda yoğunlaşmışsa, yani gidip de mümkün olduğunca herkes ev satın almışsa ev fiyatları çok yukarıya gelmez. Birilerinin satmaya başlaması lazım. E, piyasada maalesef buna göre hareket ediyor. Çünkü altın hisse senedi gibi, bono gibi getirisi olan bir yatırım aracı değil biliyorsunuz. Yani aldınız, bekliyorsunuz yukarıya çıkacak, fırlayacak diye. Ama e, daha fazla piyasa oyuncusu altın tarafında pozisyon almadığı için, ki altının hani inananları yeterince pozisyon aldı zaten altında, e, çok fazla yukarıya gitmiyor. Şimdi aşağıya da gelmiyor farkındaysınız. Çünkü e, ciddi bir enflasyon kaygısı var. E, bir şekilde bu e, altının geleneksel enflasyona karşı koruma aracı olmasından dolayı e, kimse de elindeki altın pozisyonunu çıkartmak istemiyor. Normalde e, genel portföylerde zaten altın yüzde beş ila on arası hani kıymetli metaller e, belli bir e, alokasyona tabi olur ki sizi genel anlamda ciddi risklerden, şoklardan korusun. Ha, peki uzun vadede ne olur?
Uzun vadede şöyle, eğer bu likidite çekilmeseydi piyasadan, eğer e, faiz oranları yukarıya gitmeyecek olsaydı altında çok ciddi bir yukarı yönlü potansiyel var derdik. Yani geçen sene bunu paylaşıyorduk ama bu sene için çok yukarı yönlü bir potansiyel var mı derseniz yok. Çünkü herkes iyi kötü şeyden çıkacak, işte ne bileyim kriptolardan çıkacak, e, diğer e, çok e, fiyatı şişmiş e, balon olan hisse senetlerin vesaire gibi yatırımlardan çıkacak. Biraz daha inceleyerek, sık dokuyarak yatırımlarına devam edecek gibi duruyor. E, diğer taraftan bonoların getirileri artacak.
Evet.
Hazırdaki yani bono, e, elinde bono tutalı, tutanların fiyatları aşağı gelecek ama piyasaya yeni gel-, girmek isteyenler de bono fiyatları yukarıya gelecek. Mevduat faizleri getirileri yukarıya gelecek. Dolayısıyla altına olan ilgi biraz azalacak gibi duruyor. Dolayısıyla yatay ya da aşağı yönlü hareket olabilir diyebiliriz. Yukarıdan ziyade.
Swiss Finance Corporation Sermaye Piyasaları Müdürü Muhammed Demir. Çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim. İyi günler dilerim. Sağ olun.
Sağ olunuz.